Denize atılan çöpler yüzünden, çuvallar yüzünden
Alanya'da, denizde çuvala dolanan karetta karetta yavrusu kurtarıldı.
ve denize pislik atmayalım.
Alanya'da su sporları teknesi sahibi Sinan Üzüm, Alanya Kalesi açıklarında tekneyle gezintiye çıktıkları sırada bir karetta karetta yavrusunun denize atılan çuvala dolandığını fark etti. Üzüm, tekneye aldığı karetta karettayı çuvaldan kurtararak yeniden denize bıraktı.
Kurtulacaksın şimdi, dur. Hayvan nasıl eziyet çektiyse,
Bir tane kaldı. Bir tane kaldı.
hayvan nasıl eziyet çektiyse nasıl çırpınıyor.
Bu anlar, cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Görüntülerde, Üzüm'ün yavruyu sudan çıkardıktan sonra çuvaldan kurtarıp denize bırakması yer alıyor.
Atmayın abi şöyle pislikleri denize ya. Atmayın. Bırak özgürlüğüne gitsin.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.